Oğlunuzun da merakı var mı yemeğe?
Yok, eee, ben çok istedim aslında. Eee, oğlum, işte, gastronomi oku, bak beraber aynı mutfakta yemek yapalım, işte, eee, bir restoran işletelim anne oğul. "Anne ben sevmiyorum yemek yapmayı." dedi. Bazen mutfağa geliyordu, "Tamam hadi sana yardım edeceğim, salata yapayım." Bir başlıyordu salata yapmaya, her yer karışıyor.
Pek artistlik.
"Aman oğlum sen yapma, ben yaparım salatayı da o iki dakikalık iş." Ama sonra evlendi, baktım hanımı bana, eee, video atıyor. Benim oğlum pizza açıyor, hamurunu yoğuruyor hanımına. İşte, İzmir bombası yapıyor, pişiriyor. Dedim ki "Oğlum senin ne kadar maharetlerin varmış, ben görememişim."
Gelin biliyor mu yemek?
Evet, o da güzel yemek yapıyor.
Siz de benim gibi misinizdir? Ben başka bir yere gittiğimde, eee, güzel değilse hiç yemem. Tokum derim. Hemen.
Ben de öyleyim. Hani, eee, o yemekteki görüntü dedim ya mesela, o yemek böyle çok suluysa, üstünde böyle tane tane yağlar varsa ben tokum, teşekkür ederim, işte, bir salata yiyeceğim, eee, çok aç değilim ama geçiştiririm.
Tokum derim hemen. Ben de yemem hiç. Güvenmem lazım çok.
<chuckles> Demek ki Balıkesirlilerin böyle, eee, doğasında var ya da Çerkezlerin.
Olabilir. Hemen, eee, tokum ben derim.
Bizde bir de hamur işi de çok fazla.
Onları hiç bilmiyorum ben.
Bizde hamur işi de çok fazla Çerkezlerde.
Evet. Ben hiç, eee, kek yapmayı bilmem, börek yapmayı bilmem. Onları bilmiyorum. Tencere yemeği hepsini yap bilirim. Et yemeklerini bilirim. Sebzeleri bilirim. Çorbaları bilirim ama kek, börek hiç, hiç, sıfır.
O da olmayıversin ya. Bu kadar yemeği yapabiliyorsanız, eee, zeytinyağlılar, sebzeler, çorbalar, tencere yemekleri, börek de kek de olmayıversin. Bana söyleyin, ben yapar gönderirim size.
Ha, teşekkür ederim. Gelecekten ne bekliyorsunuz?
Gelecekten ne bekliyorum? Eee, All Star'da, eee, bir şampiyonluk aldık. Eee, bu beni çok mutlu ediyor. Belki iki tane üniversite bitirseydim, eee, bu kadar mutlu olmazdım. Şimdi tek isteğim, tek hayalim, aslında iki tane hayalim var. Birisi Michelin yıldız. Bu başarımı böyle tescillemek istiyorum. İkincisi bir aşevi açmak.
Hımm. Güzel.
Aşevinde de işte çalışmaya mecbur olan kadınlar, işte, eee, ailesine destek olmaya çalışan kadınlar, onları böyle alıp hem yemek yapmayı öğretmek hem orada, eee, yemekleri yapıp daha sonra da, işte, böyle ihtiyacı olan ailelere, eee, sofralarına böyle götürüp, eee, huzurla yatmak istiyorum. Tek isteğim bu.
Güzel bir
Yoksa, eee, benim hanım olsun, hamamım olsun, yatım olsun, katım olsun, hiç öyle bir isteğim, beklentim yok.
Bu ekonomik krizden sonra yemek fiyatları acayip yükseldi ya Esra Hanım. Durdu mu işler mesela?
Yok, ben hiç duran bir yer görmedim.
Ben de.
İii, her yerde kuyruk var, her yerde sıra var.
Şimdi bir yandan da bakıyorum aslında, eee, mantıklı da geliyor. Bir markete gidiyorsunuz, alışveriş yapıyorsunuz. Eee, en az işte iki bin üç bin lira para bırakıyorsun. Gideceksin, pişireceksin, doğalgazı, osu busu, bulaşığı derken insanlar bence pratiğe kaçıyor. Diyor ki gideyim şurada iki tane çorba içerim diyor. Daha yani uygunluğa gelecek.
Ama bir çorbaya da iki yüz lira verince ben benim ciğerime oturuyor.
İşte ama o size bize.
Ya da mesela geçenlerde bir porsiyon İskender altı yüz seksen beş liraydı. Yuh yani. Yuh yani. Yanında bir tane kola bilmem bir tane tatlı yeseniz bin lira. Ne? Bir porsiyon İskender yedin.
Şimdi baktığın zaman da acaba bir porsiyon İskender'de işte altı yüz seksen liralık, eee, malzeme var mı?
Ne var?
Şimdi birazcık böyle, eee, tutuyor, işte yeniyor, talep var deyip de böyle bir şeyler bazen çok üstüne çıkıyor. Bu beni çok üzüyor. Şu olması, fiyatı belli mesela bunun atıyorum ki en fazla olsun olsun da iki yüz lira, iki yüz elli lira çıkan tabak. Neden altı yüz seksen lira?
E işte kirası, eee, garsonun parası, elektriği, suyu. Boş tabak maliyeti hesaplamıyor musunuz önce?
Ama şimdi şöyle bir şey var, yani tamam, eee, garsonuydu, elektriğiydi, suyuydu. Zaten bir kors hesabı yapılıyor. E, ona göre tabak çıkıyor. Ama altı yüz seksen liraya da bir tabak İskender biraz fazla gibi. Bana öyle geliyor.
Bence de fazla.
Ya baktığın zaman da ticarette de yüzde yüzün üstüne çıkmaman lazım. Öyle de bir durum var. Eee, iki yüz, iki yüz elli liraya imal ediyorsan beş yüz liraya satacaksın. En fazlası.
O bile çok.
Bak en fazlası diyorum. Hani ben böyle hı-, para kazanmak istiyorum diyorsan beş yüz. Ama işte altı yüz, yüz seksen lira bir fazlalık var orada. Yani bu hak yemek oluyor, hakka girmek oluyor.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbetti.
Sağ olun, benim için de çok keyifli bir sohbetti.
Çok şey öğrendim yine. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.